Duygu oku başlıyor.
Evet canlar, bugün insanlara duygu oku göndereceğiz ve duygularını değiştireceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Bak birinci bölümden başlıyoruz. Bu çocuğu görüyor musun? Bu çocuk mutsuz, bu çocuk üzgün, bu çocuk hayattan bezmiş. Ama biz ne yapacağız biliyor musun? Sen diyeceğiz mutlu ol. Oo, hayat ne kadar güzel, her yer yeşillik, çimen, ağaçlar, çiçekler, böcekler dedi. Hemen mutlu oldu.
Kalk kalk kalk.
Bak bu çocuk da diyor ki ama aslında bize tamamen duyguları bırakmıyor oyun canlar. Şu an diyor sen bu çocuğun sinirli olmasını sağlaman lazım diyor. Ama ben diğer duygularda keşfetmek istiyorum. Mutluluğu gördük. Şu ağla nasıl ağlıyor? Ah hayat, hayat çok kötü. Of. <laughs> Hayat çok sıkıcı.
<laughs>
Her şeyden sıkılıyorum diyor. Şimdi sinirli olmasını sağlayacağız. Hop. Çok sinirlendi. Her şeyden sinirlenmeye başladı. Ve çok fazla karışık insana duygu oku atabileceğiz. Bak bu sarı saçlı kızla sakallı adama diyor ki birbirlerine düşür.
Kavga etsinler diyor.
İkisi, çünkü ikisi de sinirli olursa ne yapacak? Sinirli sinirliye çatacak.
Kavga edecekler.
Bak hop, yanlış kişi yapmayın.
Hayır, boşa gitti.
Attım.
Ah, çok sinirliyim.
Okum çok ya. Bak.
Sen de mi sinirlisin?
<laughs> Bir anda birbirlerine girdiler. Güzel. Bak şu şapkalı çocuğun ağlamasını istiyor.
<laughs> Ee, anne yine vuracaklar bana.
Güzel. Güzel, buna gönderelim. Hiç hiç anlamıyor ama canlar niye mutsuz olduğunu.
<laughs>
Bir anda böyle bir ağlama geliyor, üzülüyor.
Bakın gözlerim doldu.
<laughs> Güzel. <laughs> Bu sefer de sarılıp ağlaşacaklar.
Aa, polisler. Sarılalım. Sen polis ol, ben o adam olayım.
<laughs> Bak şu ikisi.
Oğlan olayım.
Şimdi bunlara canlar ağlama gönderecek. İkisine de sinirli gönderecek. Kavga ediyor. İkisi de ağlayacaklar sanırım. Bak şimdi diyor ki o trafik cezaları çok fazla. Polis amca bana ceza yazdı diyor.
<laughs>
Bu da diyor nereden yazdım ona ceza diyor. Buluşup ağlıyorlar. O kadar ağlıyorlar ki bulut çıkıyor canlar yukarıdan, yağmur yağmaya başlıyor.
Yağmurlar yağıyor.
Güzel canlar, yedinci leveldeyiz. Burada nasıl? Aa, değişik şeyler gelmiş. Ay şunu deneyeceğim.
Palyaço ya.
Bak şunu deneyeceğim. Şuna, şu kime deneyeyim, şuna deneyeyim.
Kime kime kime?
Tutturamadım.
Tutturamadın.
Güzel. Bir anda midesi bulanıyor.
Iy.
E, onu denemeyelim bir daha. Bu da parti moduymuş.
Denediğin şeye bak.
Şuna parti... Dur dostum, parti modu. Bir anda parti moduna girip oynamaya başlıyor. Bu değil mi işte? Yanlış mı? Yo, do- yanlış kişi mi?
Ama yanlış kişi yapmış.
Aa ben bu sandım. Diğer sakallıymış. Kıyafetleri benzer ya. Heh, tamam. Oynamaya başladığı için bölümü rahatlıkla geçebiliyoruz canlar. Süper. Güzel, bu bölümde de bu ikisinin kavga etmesini istiyor. Önce sarıyla e, kahverengi saçlı. Bir dakika, nerede? Bu şu. Çok uzaktasınız ama dostum ya. Siz kavga edene kadar koşacak mısınız birbirinize?
Evet.
Bak sen de sinirlisin, ben de sinirliyim diyor. Gel bakalım buraya diyor. Kim daha sinirli deyip <laughs> Ay, onlar da hemen giriyorlar.
Onlar da şey taraftar tutuyorlar.
Şimdi bu şey, bu kahverengi saçlı üzüldü.
E şimdi onlarla ağlatacaksın.
Ya dedi, ben dedi onu dedi niye öyle şeyler yaptım dedi. Dur. Tutturamadım. Şimdi tutturdum. Sonra bu arkadaş da dedi ki sen neden böyle şeyler yaptın?
Pişmanlık.
Gel ağlayalım birlikte.
Hadi oturun yağmur yağsın.
Heh, aynen üstlerinden de yağmur yağmaya başlıyor. <laughs> Güzel yapmışlar canlar. Bu ay yok. Bu e, midesi bulanacak.
Yani denemiştin ya. Ben bakmıyorum hadi. Hadi bakmıyorum hadi.
<laughs> Ben de bakmadım.
Hadi bakmıyorum. Geçti mi?
Güzel güzel geçtik. Ay bu sefer birleşip diyecekler ki benim midem bulanıyor. O da diyecek benim yanımda yapma, ben o, o zaman benim de midem bulanıyor diyecek. Aa, yapacak bir şey yok dostum, gönderiyorum. Gel. Oy oy.
Hayır ya.
Bunlar buluşup şey yapacaklar. <laughs>
Hayır ya.
Ogolo ogolo ogolo.
Nasıl da ses yapmışsınız?
Burayı biraz abartmışsınız dostum. Güzel. Gönder gelsin.
Nasıl da ses yapmışsın? Çok kötü.
O şey değişti. Alan değişti.
Sen marketteler.
Güzel.
Kavga edecekler markette.
Bu ikisi kavga edeceklermiş. Şu ikisi değil mi? Şu ikisi sanırım. Dur yakınken ben hemen sizi yakalayayım dostum.
Evet o, o ikisi.
Gel gel uzaklaşma. Sen ne yapıyorsun? Benim alacağım ürünlere mi göz diktin deyip marketteyken kavga ediyorlar.
Hiç hoş bir davranış değil.
Hemen yandaki de taza, tezahürat tutuyor, sonra diyecek ki ay çok tezahürat tuttum ben, midem bulandı diyecek.
Sen, sen bir kus bakayım orada.
Çok kötü bir şey yaptın zaten. Bulanması gerekiyor.
Evet. Bence de.
Güzel güzel. Oo, yine parti modu canlar. Sakallıya parti modu göndereceğiz. Parti parti.
Bizim sakallıyla bir alıp veremediğimiz var.
Aynen. Tutturamıyorum da. Hah, tam kafaya tutturdum.
Aynen.
<laughs> Güzel.
Orada kendi kendine parti yapsın.
Ke- kendi kendine dans ediyor. İkisi parti yapacak bu sefer. Gönder. Acaba farklı şeyler gelecek mi ilerleyen kısımlarda?
Ha, ikisi parti yapınca nasıl olacak mesela?
İşte bunu bilmiyorum. Şimdi göreceğim. Yaklaşacak. Ay yok, uzaktan pa-
Aa şey yaptı.
Yaş pasta attı diğerine. Güzel.
Demek ki böyle yapıyorlarmış parti.
İkisi oturup ağlayacak canlar yine. Hangi ikisi? Bir dakika, şu.
Evet.
Ve polis. Güzel. Bu ikisi gidip ağlayacak.
Ühü.
Diğeri de parti yapacak. Şu da parti yapacak dostum.
Tamam sen de onları izle parti yap. Tutturabilsen var ya bir o, o hoş olacak ki.
Aynen, tutturabilsem. Onlar ağlarken bunlar da parti yapıyor.
Onların başında.
<laughs>
Aa Batman şeyi gördün mü?
Onlar gelirse çok güzel olur. Bayağı se- Aa, bu ne? Bir dakika. Bu ne?
Kısımlar diyor. Ee, bu şeytani bir şey.
Akısınların haricinde farklı bir şey bu. Bak bir dakika, şundan deneyeceğim. Ne yapıyor?
Wow.
Abi şey yapıyor dediğin gibi şeytani sinirleniyor. Yeni şeyler geldi. Bu ne?
Hepsini de aynı adamda deniyoruz ha.
Aynen aynen. Bu da ooo diye çok rahatsız oldum diyor. Bu da ağzının suyu akacak şimdi.
Olamaz.
Dostum çok çok duygu yaşadın ya bir anda.
Tutturamadık kardeş. Aa, işte o yüzden tutturamıyoruz.
Aynen. Ne oldu?
Ne?
Oo, yemek olsa da yesem diyor. Oo, ne güzel olur diyor. Tatlılar, yemekler çok iyiler diyor.
Nem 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 nem.
Güzel, gülme. Yeni duygular geldi. Ha, mutlu.
Vah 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 vah.
Hayat boş diyor.
Eğlence hoş diyor.
<laughs> Bu da cool'luk. Süper. Buna bakacağım canlar.
Gene aynı adamın üstünde.
Aynı adam ya.
Hiç de cool olmadı yani.
Bence de işte cool olmadı. Güzel güzel. Şunlar şimdi kavga ettirelim dostum. Bu ikisi. Bu ikisi. Dur yanlış.
Kaçırdı.
Yürüyecek sanıyorum, yürümüyor. Bir anda duruyor. Güzel, bu da şaşırsın bak. Aa, ne oluyor orada desin. Aynen, şaşıramadan gitti.
Şaşıramadan gitti.
Güzel güzel, yine farklı oklar gelecektir büyük ihtimalle canlar. Sanırım şu ikisi.
Aynı anda ikisini bak. Aynı anda şıp şıp.
Vursaydım. Oo, ne oldu?
Bak. Baga girdi. Dönüyorlar.
Baga girdiler. <laughs>
Birbirlerini bulana kadar bunlar
Aynen baga girdiler biliyor musun? Çok sinirliyim, birini bulsam dedi, dönmeye başladılar.
döneceklerdi.
Güzel canlar, bu ikisi yine ağlayacak ya. Şu sarı kız ne çekti, sürekli ağlıyor ya.
Aynen.
Siz burada ağlayın dostum, bu da parti yapsın hemen.
<laughs>
Hop, bu da başınızda parti yapıyor. <laughs>
İşte hayat da biraz böyle değil midir?
Yani herkes herkes farklı farklı duygular yaşıyor.
Birileri ağlarken birileri güler.
Bak şu cool olacak birazdan. Hop. Ya diyor, siz diyor buralarda gezerken ben cool cool takılıyorum burada diyor.
Cool'un sesini beğenmedim yalnız.
Aynen, kötü yapmışlar.
Onu buraya koyayım.
Parti mi? Nasıl parti? İkisi de cool olunca mı parti yapıyor acaba? Sen çekilir misin önden?
Kardeş okun ucunda kaldı, farkında mısın?
Aynen. Şu ikisi nasıl olacak ya, onu anlamadım. Bu ikisi parti yapacaklar bence birleşip.
Ey.
Ay baksana, break dans yapıyorlar. <laughs> Demek ki aa, şu gelen iki kişiyi deneyebilirim mesela.
Break dans güzel.
Dur bir dakika, hayır bunlar ikisi yapacakmış. Tamam, farklı şeyler geldiği zaman deneyebilirim. Dostum senin bir miden bulansın.
Ya hayır ya.
Sende de bir bulantı. Gelin birlikte.
Ya kulağımı da kapatmak istiyorum. Sadece gözümü değil.
İ- İkisi bir de yan yana gelip yapıyor. Aa, hepsini yapsam nasıl olur ki?
Lütfen bu sesleri kaldıracak durumda değilim.
Bu sesler bak.
Hayır, bu sesleri kaldıracak durumda değilim.
Tutturamıyorum. Tutturabilsem.
Hayır, hayır, hayır. Yapma, hayır.
Aa, aa tamam, ikili ikili yapıyorlarmış. Güzel. <laughs> Ne yapacaktım ben ya? İkisine parti yaptıracakmışım, dur. Siz şurada sarılar parti yapın.
Ya var yapma dedim.
Sarılar parti yapın. Bak bu arada geçmese yaş pasta atıyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Süper canlar, bu ikisi yine parti yapacak.
Çok eğleniyorlar.
Cool yapmam lazım. Hangi ikisini? Şu ikisini.
Evet. Önden giden arkadaşım.
Şu ikisini cool yapmam lazım. Bu da onlara bakıp ooo diyecek. Hayat ne güzel diyecek. <laughs> Süper süper, yeni şeylerin geldiği yerde. Cool'luk, iki kişi cool olunca ne oluyor mesela?
İşte dans ediyorlar ya.
Ha, dans ediyorlardı. Bir dakika, dönecekler sürekli. Peki yapmadığımız iki kişi şeytani olunca ne oluyor?
Ateş yakıyorlar.
Ateş yakıyorlarmış. Bir dakika ona bakacağım ama. Bak şu yanlış kişiyi yapalım.
Hadi şurada yap.
Şununla şunu yapalım mesela. Bak ortaya gelip böyle ateş yakıyorlar. Oo. <laughs> Öbürü de var ya yanlarında sallanıyorlar.
Öbürü de vah vah.
Dur dostum, siz yanlış kişiler yaptı. Heh, bu ikisini yapması lazımdı.
Vay vay neler yapıyorlar diye acındırıyorlar.
<laughs> Yine aynı kişiler canlar. Şu ikisi yapacakmış.
Tutturamadın, tutturamadın.
Oo.
Oy, öbürleri de gidiyor.
Denemedi, denemediğimiz kalmadı herhalde. Birçoğunu denedik. Yeni bir şey de çıkmadı.
Evet.
Güzel canlar, yine bu ikisi e, kavga edecekler. Peki biri böyle olsa, diğeri şeytani olsa bir şey oluyor mu?
Nasıl olacak bilmiyorum.
Mesela biri böyle olsa, diğeri de böyle olsa. Hiçbir şey fark etmedi.
Hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şey fark... Bunda sinirli olması lazımmış.
Aynı aynı olunca.
İkisi de aynı olduğu zaman yapıyor.
Ama onlar değil, yanlış adam seçti.
Yanlış kişiler, dur. Şu, şununla mı? Aynen, bununla diğer olması lazım.
Evet.
Dur dostum. Tam çok gereksiz sinirlendiniz. Bu da arada sinirlenecek.
Gereksiz.
Oo, üçü sinirlendi. Üçü girdi. Gördün mü?
Üçü kavga ediyor. Var.
Ben dördünü bir sonraki böyle...
Öbürü de kendi şeyinde bağırıp duruyor.
Hepsini hepsini. Bunları da aslında seçmiştim. Olmadı. Niye olmadı dostum?
O aynı yakınlarındayken oldu ya.
Bak bu ve... Ay, yakınlarındayken olduğu için mi öyle oldu?
Bir araya gelmeleri lazım.
Dostum çekilir misin? Bence de bir araya gelmedikleri için olmuyor. Bu önümüzü kapattı. Çok sinirli, önümüzden de çekilmiyor.
Evet ya. Çık git şu, bir başka yerlere git.
Şöyle şöyle. Ha, tamam, kavga ettiler. Sonra şurada sinirli olması gerekiyor. Ha, geçemedik bu bölümü, yapsak da kabul etmiyor ama oyun çok tatlıydı canlar. Bu tarz oyunları sık sık bulalım, oynayalım isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.